Merhabalar. Bugün sizlerle tekrardan birlikte olmaktan çok mutluyum. Ben Betül Göfteci. Yeni programımız BETÜL GÖFTECİ ile Mutfak Atölyeleri. Çok kıymetli bir konuğum var. Ee, konuğum ALEV ZAFER. Ee, kendisi yakın bir zamanda e, bankacılık sektöründen emekli olduktan sonra yeni çok güzel bir alanda çalışmaya başladı. Sürdürülebilirlikle ilgili e, danışmanlık ve eğitmenlik yapmaya başladı.
Evet.
Hoş geldin Alevciğim.
Hoş bulduk. Beni ilk programına davet ettiğin için çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Evet, bugün ne yapacağız? Ondan biraz bahsedeyim. Ben Antakyalıyım. E, Alev de tabii ki öyle. E, bizim Antakya'nın e, vazgeçilmez kurabiyelerinden bir tanesinin atölyesini yapacağız. Aynı zamanda bu kurabiyede kullandığımız baharatların karışımını, yani kömbe baharatının nasıl yapıldığını sizinle paylaşmak istiyorum ve hangi baharatlar olduğundan bahsetmek istiyorum. Çünkü biz Antakya'da büyüdüğümüz için bizim için son derece pratik bir şeydi. Aktara gittiğimiz zaman kömbe baharatı diye söylediğimizde bize hemen e, istediğimiz miktarda hazırlanmış şekilde veriliyordu. Fakat bunu e, Antakyalı olmayan ve Türkiye'nin diğer bölgelerinde e, bu baharatın hazırlanmış haline ulaşamayan kişiler için öncelikle hangi baharatları içerdiğini konuşacağız. E, ve birazcık ön hazırlığımızı yaptıktan sonra kömbemizi yapacağız. Bir de bu baharatı başka nasıl kullanabileceğimizle ilgili güzel benim kendi e, oluşturduğum bir tarif var. Kek tarifi. Bir de kek tarifinde sizinle birlikte e, bunu yapmış olacağız. Evet, o zaman neyle başlayalım?
Vallahi şimdi sen anlatınca herkes zannedecek ki ben de bu konuda çok bilgi sahibiyim. Yani ben yemek kısmından anlıyorum. Aslında neleri kullandığını bilmiyorum. Benim için de çok yeni bir şey.
Evet.
Ee, daha önce de yani yapılışına tanık oldum ama içeriğiyle hiç ilgilenmemiştim. Benim için de e, harika olacak. Ben cevizlisini e, çok seviyorum.
Benim bildiğim kadarıyla Orta Doğu'da hurmalısı çok fazla yapılıyor.
Evet.
İşte Mersin dolaylarında e, cevizlisi yapılıyor, fıstıklısı yapılıyor. Değişik ürünlerle birleştirilerek de yapılabilen bir şey. Ama ben genellikle sadesini çok severim. Alev'in tersine, o da cevizlisini seviyormuş. Ama kekimizde ceviz kullanacağım Alevciğim.
Tamam, okey. O zaman aynı tada ulaşabiliriz.
<laughs> Evet, aynı tada ulaşabiliyoruz.
Harika. Harika.
Şimdi gelelim e, kömbe baharatımızın içeriğinde neler var?
Ee, öncelikle senden damla sakızlarımızı dövmeni rica edeceğim.
Benim için çok güzel.
Çünkü evet, çok değerli bir e, sakız, e, bir reçine aslında.
Evet, çok değerli olduğu için.
Sakız ağacının reçinesi. Normalde sıvı halinde bulunan bir şey fakat kurutularak bu hale getiriliyor. Sonra dövülerek kullanılması. Aslında toz halinde olanı da mevcut fakat dövülmesi o anda, işlem anında dövülmesi baharatın tazeliğini ve daha aromaların aktif hale gelmesi için önemli. İkinci döverek hazırlayacağımız baharatımız karanfil. Bunları döverek bir başlayalım.
Tamamen böyle un gibi mi olacak?
Ee, evet, un gibi yapacağız. Evet, bu sesler kamerada ne durumdayız?
Yani böyle küçük toz şeker gibi mi olsun, böyle çok ufak mı olsun?
Bayağı to- e, mümkün olduğunca iyice ezilmesi çok önemli. Baharatın tarifinde püf noktalarından bir tanesi. Diğer baharatlarımıza geldiğimizde burada yeni baharımız var. Ee, bir tatlı kaşığı kadar yeni bahar koyuyorum. Bir tatlı kaşığı kadar zencefil tozumuz var. Zencefil koyuyorum. Bir tatlı kaşığı kadar mahlep koyuyorum. İki tatlı kaşığı kadar tarçınımız var. Ve bu güzel Hint cevizinden bir miktar rendeliyorum.
Muskattı değil mi onun öbür adı?
Muskat, evet. Muskat cevizi olarak da biliniyor. Kendisi aslında Hindistan ve Orta Asya'da yetişen bir ceviz türü. Son yıllarda yaygın olarak birçok tarifte kullanılan bir şey.
Koyayım mı?
Evet.
Biraz dağıldı ama.
Önemli değil.
Ne?
Verimli kullanım gerçekten çok önemli. Tabii bu mutfaklarımızda da çok önemli bir ayrıntı. Evet, kömbe baharatımız hazır ve bunu taze bir şekilde hazırlamış olmaktan dolayı da aroması ve kokusu da çok çok güzel olacak. Şimdi gelelim kömbenin içinde neler var? Kömbemize bugün özel bir un kullanacağım. Ee, nesi özel diye soracak olursanız bu kara kılçık buğdayından elde edilen kara kılçık unu. Bizim yörede Amik Ovası'nda yetiştirilen bir atalık tohum.
Evet, önemli.
Yerel olması ve yerel olduğu kadar da toprağa uygun, oranın köküne uygun olması çok çok önemli.
Toprağa uygun, oranın köküne uygun.
beş yüz gram kadar kara kılçık unumuz var. Bir bardak kadar pudra şekerimiz var. Yaklaşık iki yüz elli gram. Bu da çok özel bir yağ.
Ben de onu soracaktım. Yani normal tereyağı değil bu. Bu ne?
E, bu sade yağ.
Nedir bu?
Tereyağının iyice kaynatılıp köpüğünün alınmış hali. Bu çok özel bir ürün. Neden? Bunun da özel olmasının sebebi yanmıyor bu. Çok yüksek ısılara kadar çıksa bile yanmayan bir yağ. Bu bizim yörede, bizim yörenin çok güzel tereyağları ile hazırlanan bir sade yağ. Özellikle oradan getirttim. Bu arada ben mutfakta mümkün olduğunca her ürünün gerçek yöresinden olmasını çok seviyorum ve tercih ediyorum. Burada, e, yaklaşık üç yüz gram kadar sade yağımız var. Bu sade yağımızı da tarifimize ilave ediyoruz.
Ben sana küçük bir kaşık daha vereyim.
Bir kaşık, evet. Bir kaşığa ihtiyacım olacak. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Bunun miktarı tamam mı şimdi? Hepsini mi kullanmam lazım?
Yok, hepsini kullanmayacağım. Bu üç yüz gram kadar bize iki yüz elli gram yeterli. Dibinde biraz bırakacağım.
Peki diyelim ki bu olmadığında başka bir yağla yapılabilecek bir şey mi?
Bu olmadığında kurabiyelerde ya tereyağı kullanıyoruz, e, ya da, e, margarin kullanıyoruz ama benim tercihim ya tereyağı ya, e, sade yağ yönünde. Yani margarinlerin içerisinde çok fazla hoşumuza gitmeyen, sağlığa iyi olmadığını düşündüğümüz yağ türleri var.
Yağ türleri var.
O yüzden doymuş yağları çok fazla tercih ed- etmiyoruz.
Bunu kaşıkla işini...
Hı hı. Ben bir eldivenimi takıp hamurumuzu yoğurmaya başlayacağım.
Bunu en son mu koyacağız?
Onu içine karıştıracağız. Bir hamur haline gelsin susamımızla birlikte. Burada çok az bir sirkemiz var.
Hiç tahmin etmezdim buna sirke koyacağımı.
E, sirke hamur işlerini, e, daha kıyır kıyır yapmak içindir.
Yani kıtır kıtır.
Kıtır kıtır yapmak içindir.
Hı hı.
Aynı zamanda bu karışımın içindeki mahlep de aynı görevi görür. Mahlepli yapılan bütün hamur işleri çok daha kıtır kıtır olur.
Anladım.
Hı hı, gevrek güzel olur.
Gevrek, güzel, harika. Burada hamurun dinlenmesini beklemene gerek yok değil mi? Bunu hemen uygulamaya başlayabiliyorsun.
Yok, hayır. Bu mayalı bir, e, hamur olmadığı için dinlendirmeye gerek yok. Susamımızı ilave ediyorum. Bu arada susamın kavrulmuş olması çok önemli. Bunun da, e, en önemli sebeplerinden bir tanesi yağını biraz salması susamın.
Ne istiyorsun?
Yok, bunu kaldırabiliriz. Biraz daha çabuk toparlanması için biraz su ilave edeceğim. Bu arada kara kılçık unu normal una göre gluten oranı oldukça düşük bir un.
Hı hı.
O yüzden birleşim yaparken mesela aynı ölçüyü kullanmanıza rağmen biraz daha sıvıların oranını arttırmanız gerekebiliyor ki daha rahat şekil verebilirsiniz. Normalde yoğurma sırasında unun gluteni açığa çıkar ve gluten böyle bir sakız etkisi yaratır.
Hmm. Aa, çok ilginç.
Ama kara kılçık unu gluten oranı, e, neredeyse sıfıra yakın bir oranda. Yani doğal olarak kara kılçık unu o şekilde.
Anladım.
Dolayısıyla glutensiz beslenmeye de son derece uygun bir un. Tamamen glutenin sıfır olduğu olması gereken, evet, son derece çok az.
Bir un değil ama az sonuçta. Daha nispeten daha az.
Hamurumuz bu kıvama geliyor.
Tamam mı? Aa, çok ilginç.
Evet. Ne yapacağız şimdi?
Büyüklük bir avuç içi kadar herhalde, değil mi?
Evet, yaklaşık bir avuç içi kadar.
Tabii kalıbınızın büyüklüğüne göre de değişir. Yuvarlak kalıp şimdi koyacağım.
Bunu sonra mı koyuyoruz?
Ondan bana şöyle dolu dolu iki kaşık.
Önce
Kokusu gayet güzel bir şekilde çıksın.
çok güzel kokuyor, evet.
Evet. Kokusunu siz duyamıyorsunuz ama yeterli.
Bir tane yeter mi?
Evet, kavanoza alırız. Tek ölçülük hazırlarken ben tatlı kaşığıyla ölçülendirdim baharatı. Siz tek ölçülük hazırlarken çay kaşığı da kullanabilirsiniz. Ama hazırlanmış bu güzel baharatı başka tariflerinizde, başka kurabiyelerinizde, keklerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Şimdi şef yardımcısı olarak yapmamı istediğin başka bir şey var mı?
Ee, şimdi bana kurabiyeyi şekillendirmede yardım etmeni rica edeceğim.
Eldiven e, alayım hemen. Çok heyecanlıyım çünkü.
Ha.
Çocukluğumdan beri hamurla oynamayı çok severim.
Şu büyüklükte hamur parçalarımızı şekillendirip tepsiye dizeceğiz. Şunu da alalım şöyle.
Tamam. Çok heyecanlıyım.
Evet.
E, ben önce şunu kullanmak istiyorum.
Tamam.
Bunu böyle yağlamamıza falan gerek yok değil mi?
Yok, hiç gerek yok. Zaten hamur kendisi yağlı bir hamur olduğu için bastırarak, evet.
Böyle elimle bastırarak mı yapıyorum? Niye ben hiç bunun yapımına denk gelmemişim ya?
Ben de annem hamuru hazırlardı. Ee, kalıptan geçirme görevi bana aitti.
Sana itiraf edeyim mi? Küçükken ben bunu hiç sevmezdim. Çünkü o kadar çok vardı ki e, bir şekilde bu o, hoşuma gitmezdi. Sonra e, bilmiyorum nedenini.
Hı hı.
E, büyüdükten sonra acayip sevmeye başladım.
Daha çok hoşuna gitmeye başladı.
Böyle üzerine bir şey değil, dümdüz değil mi?
E, evet, çok aşırı bastırmana gerek yok. Şekli çok çabuk alıyor.
Ha, çok geç. <laughs> Benimki çıkmayabilir şu an.
Şöyle e, kenara bas, e, vurarak çıkartıyoruz. Şu şekilde kurabiyeler oluşuyor.
Çok heyecanlıyım sanırım. Benimkinin çıkması imkanı yok Betül. <laughs> Ben sana söyleyeyim. Yani bu benim için artık bir imkansız. Aa, başardım.
Çıktı bak, çıktı. Çıktı.
İnanamıyorum.
Bu arada e, birazcık susama ihtiyacımız var. Bunları susamsız bastık ama normalde üstüne susam da koyuyoruz. Şimdi onu da göstereyim.
Yani bunu buradan çıkarıp bunun üstüne mi koyacağız?
E, yok, şöyle yapacağız. Şimdi gösteriyorum. Hamurumuzu alıyoruz. Ş- e, elimizle biraz şekil veriyoruz. Şöyle susama batırıyoruz.
Tabii onu sen kullan fark etmez.
Hı hı, fark etmez. Hı.
Bu büyüklük iyi mi?
Biraz büyük oldu. Tamamdır. Şu şekilde şekil veriyoruz. Bu kalıpları Antakya'da uzun yıllardır yapan kömbe kalıbı, değişik şekilleri de var artık. Küçüklü, büyüklü, orta boy. Eğlenceli değil mi?
Bu kadar, evet, ve bu kadar da zor bir şey. Yani zor derken zor değilmiş yani.
Yo, hiç zor bir şey değil.
Çünkü ben hep şey şaşırdım.
Evet.
Çok uzun ne denir ona? Çok miktarda yapılırdı da o yüzden.
Hı hı.
Kavanozları Aa, evet.
Evet, yani minimum yapıldığında, şimdi biz yarım kilo unla yaptık. Normal koşullarda evlerde minimum yapıldığında bir kilogramla falan yapılır. Ee, daha çok da hazırlanır. Daha çok özellikle bayram öncelerinde fırınlarda e, Bol miktarda görebilirsiniz tepsi tepsi bunu yaptırmaya gelen kişiler.
Bir kere çok lezzetli ve çok besleyici, e, sağlıklı.
Çok hem besleyici, hem lezzetli, hem e, aroması çok güzel. İçerisindeki baharatlar zaten mideyi son derece rahatlatan tüm baharatlar neredeyse mevcut içinde. Zaten işte mahlep sayesinde hamur e, bayatlama özelliğini tamamen yitiriyor. Yine damla sakızı sayesinde de. E, böylelikle hani yapıp dolaba koyup e, düzgün güzel kavanozlarda saklamanız koşulunda iki üç ay rahatlıkla e, tazeliğini koruyabilen bir kurabiye.
Muhtemelen şeker ihtiyacına göre bazen canım acayip istiyor. Nitekim şu an onlardan bir tanesi.
<laughs> Evet, şimdi e, ikinci tarifimize geçelim.
<laughs> Keke mi geçiyorum?
Biz bunlara şekil vermeye devam edip fırına e, vereceğiz. Evet, kekimizde neler var? Aslında standart bir e, kek hamuru hazırlayacağız. İçine ceviz ve kömbe baharatı ilave ederek aromalandırıp tatlandıracağız. E, her zaman olduğu gibi kekimizi yaparken öncelikle yumurtalarımızı kırıyoruz. üç tane yumurtamız var. Bir bardak şekerimiz var. Şekerimizi ve yumurtalarımızı yüksek devirde çırpıyoruz. Az şekerli her zaman daha iyidir.
Evet, yani e, tekrar e, kavanoza koyduğumuz sürece <laughs> sıkıntı yok.
<laughs> Evet, keklerin en önemli püf noktalarından bir tanesi e, bu yumurtanın şekerle karıştırılıp iyice köpük haline geldiği an. Çünkü kekin kabarmasını belirleyen şey tamamen bu aşaması. Bu arada diğer bir püf noktası da yumurtanın oda sıcaklığında olması. Bu süre yaklaşık iki dakika gibi bir süre. Mikserin en yüksek derecesinde yumurtayla şekerin iyice birbirine karışmasını ve e, yumurtanın neredeyse beyaz hale gelmesini sağlıyoruz. Evet, neredeyse hazır. Şurada bir şeyimiz olacak. Kabartma tozumuz. Kapaklı bir çilek kapaklı bir şeyimiz var, kasemiz var.
Hmm, evet evet.
Onun içinde bir vanilya ve bir tane kabartma tozu.
Vanilya ne kadar güzel kokan bir şeydir ya.
Evet. Bu aşamada vanilyamızı ilave ediyoruz. E, yumurtanın da e, kokusunu ortadan kaldırması için. Onu en son koyacağız unla beraber.
Tamam.
Senden rica etsem şunları bir bize küçük parçalara bölebilir misin?
Tabii ki. Ee, küçük derken bana bir tanım vermen <laughs> lazım. Şöyle iyi mi?
E, gayet güzel. Biraz daha iri bile olabilir. Bir bardaktan iki üç parmak eksik sıvı yağ ekliyoruz. Ve kek yaparken diğer püf noktalarından bir tanesi, unumuzu mutlaka eleyerek kullanıyoruz. Yaklaşık bir buçuk bardak kadar unumuz var. Ben bugün yine kekimi de kara kılçık unuyla yapıyorum. Daha sağlıklı, daha tok tutucu. Onu da alabilir miyim?
Tabii alabilirsin. Kaşığı bırakayım içinde.
Evet. Yaklaşık böyle dolu dolu bir kaşık kadar da yine kömbe baharatı kullanıyoruz. Neden böyle bir kek yapma ihtiyacı duydum? Bazen kurabiye ile tek tek uğraşmak istemeyebilirsiniz. Kek çırpıp fırına vermek çok daha pratik, kolay olabilir. Ama kömbe baharatının da lezzetini alabileceğiniz, hatta işte cevizle uyumunu, e, görebileceğiniz, e, sizin için, e, güzel bir, e, atıştırmalık, işte beş çaylarınızda kullanabileceğiniz bir tarif olsun diye böyle bir tarif oluşturdum. Ve kömbe baharatının herkes tarafından bilinip keyifle kullanılması için de mutfakta hiç deneyimi olmayan kişilerin de yapabileceği bir tarif olsun istedim. Bir kabartma tozunu da rica edebilir miyim?
Tabii ki.
Tabii kara kılçık unuyla yaptığımız için, e, kekimiz biraz kıvamlı bir kek olacak. O yüzden de, e, pişirme süresi, e, normalden bir beş on dakika daha uzun sürebilir. Bu arada aşçı yamağımız, e, o kadar büyük bir titizlikle, e, cevizleri doğruyordu ki çok da önemli değil.
Dur.
E, büyük de olsa ağzımıza kekin içinde büyük parça cevizler de gelebilir.
Ben her
Evet, harikasın. Ellerine sağlık. Cevizlerimizi de ilave ediyoruz ve kek hamurumuz da hazır. Bu arada, e, sevgili konuğum, bugün benimle birlikte olduğun ve bana bu güzel, e, programda eşlik ettiğin için sana çok çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ayaklarına sağlık.
Ben çok teşekkür ederim. Çağırdığın için çok sağ ol.
E,
Ben de harika şeyler öğrenmiş oldum sayende. Tadını da tabii ayrıca alacağım.
e, ayrıca sen zaten tadına çok yabancı değilsin. Özellikle kömbenin.
Değilim, değilim, değilim.
Keki de başka bir zaman yine tekrar seninle birlikte yaparız istersen.
Çok sevinirim, çok sevinirim.
E, tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin. Güzel programlar diliyorum sana.
Çok sağ ol. Ben de sana, e, yeni iş dalında, e, başarılar diliyorum.
Görüşmek üzere. <laughs> Teşekkür ederim.
Güzel eğitimler, harika danışmanlıklar
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Kolay gelsin.
diliyorum.
Hoşça kal.
Evet, görüşmek üzere diyorum.
Görüşürüz.
Hoşça kal.
Evet, sevgili konuğum yoğun programının arasında benimle birlikte oldu. Ee, biz şimdi devam edeceğiz. Ee, ne yapacağız? Çok da bir şey kalmadı aslında. Kekimizi fırına vereceğiz. Bu arada fırında kekimiz pişerken biz kurabiyelerimizi tamamlayacağız. Ve sonrasında da yeme aşamasına geleceğiz. Önceden yağladığımız kek kalıbımıza kek hamurumuzu ilave ediyoruz. Bunu tabii ki bu şekilde bırakmayacağız. Kaşıkla sıyıracağız. Kekimizi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yaklaşık kırk dakika kadar pişirmemiz gerekiyor. Tabii, e, her fırının ısı derecesi birbirinden farklı olduğu için mutlaka kendi fırınınızın, kendi fırınınızın sıcaklık derecesini bil-, bilirsiniz. Hangi tarifi ne şekilde pişirdiğinizi de bilirsiniz. O şekilde süre ayarlamasını, e, yapabilirsiniz. Evet, şimdi kekimizi fırına verme zamanı. Evet, kömbelerimize şekil verme işlemini bitirmek üzereyiz. Önce susama batırıyoruz. Sonra kalıbımıza bastırıyoruz. Çok fazla bastırmaya gerek yok çünkü zaten şekli hemen alıyor. Evet, şimdi sıra geldi fırınlamaya.